Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün Streamer Life Simulator'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Şöyle bilgisayarımızı açalım arkadaşlar. Şöyle yemeğimizi de yiyelim. Yemeğimiz var mı acaba? Yokmuş. Tuvalete gidelim. Tuvaletimizi yapıyoruz. Şöyle gidelim bakalım. Bilgisayarımız açılıyor. Şöyle paramız çok az arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuradan bankadan görüyorsunuz. iki buçuk dolara sahibiz. Ee, iş iş yapacağız şimdi. Bakalım iş bulabilecek miyiz? Bakalım nereden iş yapacağımızı burada görüyorsunuz. Şuna girelim bakalım. Bu arada arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Evet, vergi oranı yüzde dokuz. Ödememiz gereken dolar. Şu an bir şey yok. İnternetimiz çok yavaş olduğu için artık şöyle üstte görüyorsunuz zaten. Yeme enerjimiz, yemek ihtiyacımız var. Freelance olarak çalışabiliyoruz. Başka kripto, böyle Zopking, Workers var. Görmemişim. Evet, hemen girelim Workers'a. İnternet de çok yavaş ya cidden. Bu kadar olmaz. Yayın için bir moderatör tut. Bu şey herhalde. Başka bir şey. Yemek yemelisin. Yemeğimiz yok ki. Yok ki. Freelance olarak çalışalım bakalım ne yapacağız. Yemek alacak para bulalım. Yeter. Şöyle giriş ücreti. Para, buna verecek para yok. O yüzden yayın açalım. elli üç seksen dört sanırım. O P S elli üç seksen dört. Şöyle yedi yüz yazalım. Yayını başlattık bakalım. Şöyle Streamlabs'te arkada açalım. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz.
Sohbeti bir abone olan veya bağışlanarak hakaret ediyor. Tüm ailesini banla. Git kardeşim git ya. Allah Allah. Beni sakın banlama. Hello, kralım geldi. Blender yayınlarını seviyorum. Leş. Temizle. Okumayacağız. İlk defa izliyorum. Hoş geldin. Para için sevmediğin birini tanır mısın? Para için her şeyi yaparım tabii ki. Para olsun yeter. YouTuber'lardan nefret ediyor musun? Kek ve Şak para bağış atın, abone olun. Kalite ayarını arttırsan yayını gerçekten izleyebilirim. Yani internet alırsak izleyebiliriz. Asla yayıncı olmayı söylemiyorum. Bu onu hiç ilgilendirmiyor. Şöyle game'e girelim. Asla ben bu onu hiç ilgilendirmiyor. Geliri olmalı. Teşekkür ederiz. Asla bu onu hiç ilgilendirmiyor. Böyle yayını kapatıp ben nasıl oynuyorduk? Şöyle Counter Strike alacağız yakında. Yayın kategorisi Just Chatting. Bağış göndermek için aptal mıyım? Hayır değilsin. Konuyu eğlenceli bir şeyler konuşun. Hayır değilsin. iki dolarım var. üç dolar daha bulursam sub olabilirim. Korona kırk dört. Bana Instagram'dan D M gönder. Tamam, hemen gönderirim. Evet. Şöyle. Konuşmanın sıkıcı olduğunu söyleyen biri var. Konuyu değiştirmeyi deneyin. Kibarca onları kov. Konuyu değiştirmeyi deneyelim. Ne yapalım? Günaydın. Sohbeti bir abone olamaya başla. Mahallesini banla. Banla git lan. Biraz chat'i oku. Okuyoruz. Güzel kızlar beni eklesin. Sinoro sıfır x. Bu oyunu izleyen herkes salak. Banla. Banla. Bazen parloçu gibi davran. Onları gitmeleri ve başka bir izlemeye söyle. Zorla tutmuyoruz kardeşim, gidin. otuz lira para kazanıyorsun. Dünyanın en kolay işi. Senden nefret ediyorum. Kolay sen yap. Allah yanlış yaptık ya. Sağ bize başka bir yayıncı taklit ettiğini söylüyor. Sakince çok açım, yemek zorundayım. Evet aç ama yapacak bir şey yok. Sohbette serbest. Serbest diyelim bu sefer. Bu ne lan böyle? Ödeme aldım. Sonra şuradan hemen internetten Bunu kapatalım. Streamlab. Sohbet hangi film türü ben erotik? Kötü bir şaka yap. Evet, kötü bir şaka yapalım. Yayını kapattım çünkü yorgundum. Olsun. Photoshop'tan açalım. Çabuk çabuk. Bunu da anlamadım ne işe yarıyor diye. Tuvalete gidelim. Hemen çıktık bakalım. Şu an kaç paramız var? İki buçuk mu? Kredi kartına gönder. Kapat telefonu. Buradan ucuz şeylerden bulacağız arkadaşlar. İki tane bundan aldım. İki tane de su aldım. Bir tane bundan aldım. İki tane de su aldım. Evet, ödemeyi tamamla. Bunu yaptıktan sonra hemen yayınımızı açalım. Böyle şunu açalım. Hemen gidelim bakalım. Yemekler gelene kadar dışarı bakalım. Dayı. Böyle bir yerdeyiz işte. Fakir fukarayız. Ne yapalım? Burada da şey var. Ee, sağlığımız düşünce buradan ilaç alıyoruz ya da bu adama bir şeyler satabiliyoruz. Neyse gidelim. Çok yorgun, dinlemem gerek. Ee, yatacağız. Az sonra yatacağız. Bekle. Evet, her şeyimiz gelmiş. Bu arada bunu öğrendim. E'ye basıp tutunca çantaya koymuş. Boş boşuna uğraşmak uğraşmayacağım. Ama yani bu biraz saçma olmuş. Neyse. Hemen bunları buzdolabına koyalım. Biz bunları mı almıştık sadece? Bakalım. Başka bir şey yok. Çöpü karıştıralım bakalım. Oo. Al. Oo kardeşim. Bir de şuradaki çöpü karıştıralım. Artık fakirlikten ne yaptıysak. Bu ne yaşıyordu? Vallahi hiçbir şey anlamadım.
Bunları satacağız herhalde. Gidip satalım bakalım. Selamünaleyküm. İğrenç kokuyorsan dükkandan dışarı çık. Abicim fakiriz, ne yapalım yani. Neyse. Hemen gidelim, yatalım. Sonra yayınımıza, yemek yedikten sonra yayınımızı açalım. Şimdi şunu da at. Hemen yatalım. Bakalım ne yapacağız. Odaydan nefret ettim. Sol dönüyor. Oyun kaydedildi. Evet. Oyun kaydedildi. Yayınımıza ön, önce bir tuvalete gidelim. Evet, tuvalete gittik. Şöyle. Çok kirli hissediyorum, duş almalıyım. Yapacak bir şey yok. Yani. Yakın zamanda para kazandıktan sonra alırız artık. Evet, hemen yayınımızı açalım. Böyle yayını başlat. Arkadaşlar hoş geldiniz. dört kişi geldi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Abicim bir bağış yapalım. Fakiriz. Oku. Teşekkür ederiz. Yayın ne zaman başladı? Blender yayını. Birisi uykusuz olmuş, sizin için uykusuz kaldım. Sizin için uykusuz kaldım. on beş kişi var. İyi. Maillere bakalım. Vay. Leş. Okumayacağım. Hiç para kazanmaya yayın yapmaya devam eder misin? Hayır. Buna para için yapıyoruz tabii ki. Her şeyi para için. Beni eğlendir. Ne yapabilirim senin için? I P S'ini yanlışlıkla gösterme tutulan bir çete var. Blender banka hesabınız. Blender banka hesabı bir ödeme taahhütü var. Lütfen banka hesabı fatura ödenek. Tamam. Selam. Cips ve kola aldım. Şaka zamanı. Çok zeki bir şaka yap. Çok zeki bir şaka yapalım. Oo, otuz iki kişi olduk. İyiyiz, iyiyiz. Baş geldim, doğru mu yani? Doğru doğru. Evet, gelişiyoruz gençler. Görüyorsunuz. Konuyu değiştir. Eğlenceli bir şeyler konuşalım. Blender sitesine gelelim. otuz kişiyiz. Bu yayını açıyorum çünkü bu yayın arka planda bir ses çıkarmayı seviyorum. Lütfen üzülme. Çok kişileri seviyorum, duş almalıyım.
Şöyle oturum aç. Başarılı giriş yaptık. Evet. Bunun bedeli olmak. Yayıncı olmak zor mu? Her meslek gibi. Evet, hepsini oku. Blender Prime. Böyle reklam gösterecek. Abicim çok az. Çok az yani. Yani başka bir yayıncı var. Sıkıcı bir açıklama yapalım. Sürekli onun hatalarını söyle. Birazcık prim yapalım. Reklam sohbet seni deli etmeye çalışıyor. Sohbetle eğlenin. Tıt tırıt. Şöyle reklam göster. Tamamdır. Bakalım. Bu onu hiç ilgilendirmiyor. Bu onu hiç ilgilendirmiyor. Blender yayınlarını seviyorum. Oku. İyi gençler ya. İyi yayın. Blender sanıyorsa ilk kez görüyorum. Olabilir. Yayın açık alırken biz bir tuvalet yemeğimizi yiyelim. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Tuvalete gidelim. Sonra okuyalım bakalım bağışları. İzin verme. Ulan ya. Bunu da hiç sevmiyorum. V P Z R V P Z R. İşte böyle olur. Lucas. İz, lan izin vermek dedim yanlışlıkla ya. Sohbette beni kullanırsa onları açıkla. Boş ver onları. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Bir. Bunu kredi kartımıza yatıralım. Sonra şeye girelim. Keşke bu akışı daha önce keşfetmiş olaydım. Lul. Çocukluk anısı. Çok zeki bir bebek olduğunu söyle. Altına işlediği anını söyle. Bak kişiler yükseliyor görüyorsunuz. Evet, elli, altmış, altmış üç kişi olduk. Sonra buradan yemek söyleyelim. Bunu da şöyle alalım.
Daha fazla çekin yanlış kullan yanlış kullanın. Saçma bir fikir. Harika bir fikir. Yayını kapattım çünkü. Ulan daha ne yayını kapatıyorsun ya? Ne güzel yemek söyleyecektik tam. üç tane bundan. dört tane de bundan. Şöyle görüyorsunuz. Kaç paramız var? seksen üç var. Şöyle hemen yatabiliyor muyuz? Bir saat sonra uyuyabilirim. Şunlar hemen gelsin. Böyle çöplere bakalım. Oho, hiçbir şey yok abicim. Ne bakıyorsun dayı? Hemen gidelim. Adamın sinir krizi geçirdim. Temiz ol diyor. Ne yapalım abicim? Fakiriz. Oho, hiçbir şey de çıkmıyor bu çöpler. Bura nereymiş? Aa, oha. Kardeşim bu ne böyle dört yüz elli? Sokak kedilerini toplamışsın, gidiyorsun satıyorsun. Ayıp değil mi? Burası nereymiş? Ya burası bir yer değil. Orayı da yeni gördüm. Burada da bir yer var sanırım. Buraya bir girelim bakalım nasıl yermiş. Böyle dolaşalım. Kata çıkalım. Bura ne oğlum böyle? Bir yer değilmiş ki bura. Hemen gidelim. Ha, burada, aa, tuvalet var. Yani bizim tuvaletimiz varsa bize banyo yeri lazım. Evet, gelmiş yemeklerimiz. Ve suyumuz gelmiş. Alalım. Bu arada daha fazla taşıyamazsın dedi. Böyle şunları buzdolabına koyayım. Lan bu ne lan? Yanlış yazdık. Sonra bunların hepsini banyoya aldıktan sonra şey yapacağız, satacağız. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Crackers. Daha fazla taşıyamam. Şöyle yerleştirelim her şeyi. Çok yorgun, dinlenmem gerek. Tamam, yatacağız şimdi.
Hemen yatalım. Şöyle yattık bakalım. Çok da biraz kirli mi? Olsun abicim, ne yapacak bir şey yok. Yani sağlığımız düşmesin de. Enerjimiz zaten varmış. Bize yemek lazım. Bir tane daha yemek lazım. Evet. Lavaboya girelim. Evet, şöyle gidelim bakalım. Hemen yayını açalım. Hemen hemen hemen. Yayını başla dedik. Şöyle. dört kişi geldi. Bunu da kapatalım. Streamlabs'ı açalım. Şu an kaç paramız var? Ona bakalım. Güzel yayıncılar. Counter-Strike alalım gençler diyorum. Satın aldım, indiriliyor. Bakalım. İndirmeye başla. C'ye kur. Bizim internetten hızlıdır oğlum bu. Kibarca onları kov. O P S'yi şuradan kapat. Oku. Abone oluver. Oku. Küfretmek yasak mı? Küfretmeden duramıyorum. Yemek yerken yeni izleyenler. Biri seni eleştiriyor. Ciddi bir cevap ver. Ciddi bir cevap ver. Çok kirli hissediyorum. Şu an ne yapalım abicim, paramız yok. Counter-Strike alalım. Abicim şöyle iki gigabayt inmiş, iyi. Bir bazen bazı palyaço gibi davran. Da davranalım bakalım. Haydi abicim, gelin yayınımıza. Bugün hiç para atmamışlar ya. Biraz para atın gençler. Ben Yusuf değilim, adlı kullanıyorum, bağış göndermem ücretsiz diyorum, ağla. Sana bir reklam. At kulak müzik dinlemek favori aktivitem. Boşuna kulağımda bir ses çıkarıyor. Favori aktivitem. Böyle girelim.
yirmi sekiz kişiye düştük ya. Kardeşim vay, para geldi. Göndeririz göndeririz. Şimdi şuradan kibar teşekkür ederim. Tabii kibar teşekkür ederiz. Kibar olmaz. Şöyle Blender sitesine girelim bakalım. Bağış gelmiş. Teşekkür ederiz gençler. Finansal açlıktan öldüğünü söyle. Şöyle böyle işte. Yaşamaya çalışıyoruz. Evet. Blender Prime. Yayın adı. Yayının modu Tryhard. Böyle diyelim. Para diyeyim. Abone simgesi. Abone simgemiz ne olsun? Bazı sana sıkıldığını söyle. Palyaço gibi davran. Şunu seçelim. Gönder. Reklam güzeldir. Oo. Teşekkür ederiz. Adblock kullanıyorum. Dünya, Dünya Geot diyelim. Biraz zeki olsunlar. Reklamda bir balina var. Reklam engelleyicim bozuk. Reklam engelleyicim bozuk. Şanslı hissediyor musun? Hayır. En sevdiğin ifade. Lul. Evet, abone olmuş, teşekkür ederiz bunlara. Vay. otuz iki bakiyemiz var. Son yayınları çok fazla izlemiyorum ama desteğimi bırakıyorum. Teşekkür ederiz. Telefonumuzu açıp yayını kapattım çünkü çok yorgunum. Evet. Şöyle ödememiz gereken fatura var. Faturamızı ödeyelim. Oo kardeşim, yayın bitti, sen hala reklam göstereceğim. Oho. Şöyle açalım. Enerjimiz çok düşmüş. Böyle buna girelim. O sırada lavaboya girelim. Abicim ne bakıyorsun öyle lavabo yaparken? Ödeme yapmadınız. Aa, ne, nereden ödeyeceğiz? Ben bilmiyorum ki. Bunu kapat. Diyeyim. Oyun daha inmemiş. O P S'yi de kapat. Heh, şunda. Dinleneceğiz, dinleneceğiz. Şunu ödeyelim bir. Böyle arabamız da burada. Arabamız çok çekici bir araba, görüyorsunuz. Şunu da alalım da şuraya koyalım. Bunların hepsini satacağız. İyi para versin yani.
Oo, oo. Geçmiş olsun. Vallahi. Abicim bizim en fazla o kadar paramız var yani. Yarın öderiz artık. Ne yapalım? Şimdi gidip yatalım. Bilgisayarımızı kapatalım. Kapandı. Evet arkadaşlar, bir, vid- bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay.